Spike.
Going back to B lobby.
He's back. They side. Ay. Bu benden sana gelsin anneciğim. Aç izle.
Spike down A.
Ben boşuna zıpladık.
Could be out C already.
One T spawn. Wait, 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 wait.
Bro, bro.
Doğru amına koyayım harbiden. Adam vurmuş, şov yapıyor Kemal. Baksana oğlum. 360 Hz farkı bu.
Ne yapıyor Kemal?
Tertemiz. Helal. Savunucular kazandı.
Abi duvarım varsa net kaldırırsın ama.
Neredesin ki?
B'meyim. O da B'de. Operatördü.
Biliyor musun?
3. Bir düşman kaldı.
Neredeydi bu?
Son 30 saniye.
Nice.
Eğlenmeye hazır mıyız?
CT var.
Çanta yolda.
Burada bir yerdeydi kanka.
Ya.
Geride ama.
Oh!
Ya sen ne yapıyorsun Hüseyin ya?
Mouse aşağı düştü. Mouse aşağı düştü. Hile hile hile.
Elimle koymuş gibi
biliyorum. Ben de atarım lan çiper. Hayırdır? Gel.
Ya ben vurdum.
Best, best, behind me, behind me best guys.
Yakaladım.
Behind the bed. O ne demek?
Bilmiyorum ki.
Diyor adam, hamam mı diyor? Behind the bed.
Bir düşman kaldı.
Last of best.
Dur dur kaldırsın, dur bir şeyler deniyor Ferit.
Ne yapıyor ya?
Silah aldı.
Silah aldı oğlum adam.
Çanta yolda. Çanta yolda. İndi.
Ay.
3.
That's one. Öyle film yok abi.
Oğlum ne yapıyor adam orada?
Solunda ikisi de solunda.
Ya kanka Allah aşkına.
2.
3 tane, 3 tane. Oğlum ne kadar kötü oynuyorum ben. Tamam.
Bir düşman kaldı. Spike ortada düştü.
Alıkondan yok. Site site temiz.
Info.
Ne yapıyorsun?
İyi de sen ne yapıyorsun?
Dur bekleyin. Bekle hazır. Çekil bebeğim.
Fazla şey
Çekil bebeğim.
Arka gelecek.
Koşarak gelir bak.
Woohoo! Let's go!
Bela.
İşte bu. Site'dayım. Bir canım var gel aşkım versene.
Burada da öldü kanka.
Tamam.
Burada öldü kanka.
CT sağ.
Spike yerinde.
Tamam sen git, sen git kanka, sen git. Helal olsun.
Bir düşman kaldı.
Güzel geldiniz. Helal.
Helal.
B oyuncusu, B oyuncusu. Helal olsun size. Helal lan sana.
Yes!
Körüm var bu arada bir main'e.
Sen ne yapıyorsun lan?
Ne oluyor? Bela. Bela bela.
Burada burada burada. Burada burada.
Nereden?
Çarpıyorum. Sal sal sal. Helal lan.
Çanta yolda. Çanta yolda.
Ne yaptın lan? Ne yaptın oğlum?
Hemen sağda burada.
Düştü.
Nice.
Öldü.
Can go B.
Son 30. Bir düşman kaldı.
Yerim var mı?
Tamam, başlatıyorum.
Oh!
Özür dilerim.
Dilan ne yapıyorsun Dilan? Manyak.
Dur smoke atacağım. Çekil smoke atacağım. Smoke atayım C'ye girelim. Attım. Orada.
Dikkat dikkat.
Mehmet.
Oğlum pencerede pencerede. Ya Mehmet.
Nerede?
Deş geldi. Fayda çıkmadı.
Spike down A.
Ne oldu oğlum? Lan ne yaptın lan?
Jet burada bir yerdeydi.
Heaven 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 heaven.
This heaven now.
Heaven al. Tamam kapı kapalı zaten.
Sen görürsen
Elime bile almam onu.
Oğlum salak mısın? Default'u çok güzel bence.
İyi, al oğlum yeşiline bir bak. Mal. Oğlum çok altın ne kanka ya? Öf.
Aa gidiyormuş. Silahsız kaldım. Oğlum gitmiyor sandım ben. Ay. Nice. You can res. Orada. Nice. Çok iyisin. İleri yokluyorum. Mid. One mid, one mid.
Bye.
Nice. Çözdün. Bizimki bakıyor. Yetişir. Nice.
Legolas!
Nice lan. Nice lan Jett. Bu el gitti.
Kanka bu Jett çok kötü.
ya, Kanka. Kanka bu ne? Abi inanılmaz ya.
Jett, are you BBR Ruzin bro?
Spike down B. Enemy remaining.
Ananı avradını. Üf. Oh. Klip çıktı kanks.
Spike B'de düştü.
Var daha var.
Görüş kısıtlanıyor.
Bir düşman kaldı.
Neler oluyor oğlum bu hayatta?